Parlamentoda iklim kanunu teklifi onaylanmak üzere görüşülüyor. Bu işin özü nedir? Öncelikle hemen şunu söyleyelim. Bu kanunun amacı iklim değişikliğiyle mücadele olarak ifade edilse de aslında ekoloji korumayla ilgili bir kanun değildir. Çünkü ormanların, suların, biyoçeşitliliğin korunmasına dair somut hiçbir mekanizma içermiyor. Toplumun tüketim alışkanlıkları, üretim yapısı, kentleşme politikaları gibi iklimle doğrudan ilişkili alanlara müdahale etmiyor. Hiçbir yerde ekosistem odaklı planlama yer almıyor. Peki bu kanun ne diyor? Ne yapıyor? Bu kanun doğayı korumayı değil, karbonu fiyatlamayı merkezine alıyor. Bu çok önemli. Bu kanun üzerinden küresel ölçekte emisyon farkı bahanesiyle adeta gelir transferi yapılacak. Bu kanunla Türkiye gibi ülkeler kendi sanayisini denetlemekle yükümlü kılınıyor. Elde edilecek olan gelirler Avrupa Birliği kasalarına ya da çok uluslu yeşil fonlara yönlendiriliyor. Sonuçta bu kanun yeşil görünümlü bir finansal hükümranlık mekanizması oluşturuyor. Peki bu olay nedir ve nasıl başladı? Avrupa Birliği iki bin altı yılından itibaren ithal edilen ürünlere karbon ayak izine göre vergi uygulayacağını açıkladı. A B dünyanın ilk ve en büyük karbon piyasası olan emisyon ticaret sistemi, kısa adıyla E T S'yi iki bin beş yılında kurdu. Yani bizim alelacele getirmeye çalıştığımız sistemi yirmi yıldır çalıştırıyor, işletiyor, test ediyor. Bu sistem enerji üretimini, ağır sanayi ve havacılığı kapsıyor. iki bin yirmi altıdan itibaren de bina, ulaşım, deniz taşımalı, deniz taşımacılığını da kapsayacak. Yani adım adım bütün alanlara yayılacak. Avrupa Birliği E T S'sini uyguluyor ama homojen değil tabii. Bazıları hızlı, bazıları yavaş gelişiyor. Lakin Türkiye henüz sistemini kurmadan bu kanunla kendi sanayicisini yükümlülük altına sokuyor. Üstelik bazı Avrupa ülkelerinin bugün bile hala tanıdığı muafiyetleri de henüz müzakere etmeden uygulamaya geçmek istiyor. İşin aslında özünde aslında şunlar vardır. Avrupa Birliği dünya ticaretindeki üretim yarışında geri kalma riskini gördü. Bunu dengelemek için gümrük duvarları öremezdi. Çünkü çok tepki çekerdi. Onun yerine bir çeşit finansal silah üretti. Evet, buna finansal silah diyebiliriz. A B diyor ki ben pahalı üretirken Çin, Hindistan ve diğer ülkelerden ucuz ürünler geliyor. Benim üreticimi ve işçilerimin işini tehdit ediyor. Ben şimdi bir karbon emisyon sistemi oluşturuyorum. Benim üreticim karbon emisyonuna para öder. Diğer üreticiler para ödemezse bunu haksız rekabet olarak tanımlarım. Bu aynı zamanda benim merkez ekonomi yani metropol bölge olma özelliğimi de tehdit eden bir şeydir. Önümdeki gelişen rekabet. Bu yüzden iki bin yirmi altıdan itibaren ben bunu uygulamaya başlarım. Bütün dünyaya karşı. iki bin yirmi altıdan itibaren Türkiye dahil diğer ülkelerden gelen ürünlere karbon vergisi uygularım. Sınırda karbon düzenlemesi mekanizması ile dışarıya vergi uygulayıp farkı kapatırım. Kendi üreticilerime de bir müddet ücretsiz karbon tahsisatı veririm. İşte işin özü budur. Peki bu bizi ülke olarak niçin etkiliyor? Nasıl etkiliyor? Türkiye Avrupa Birliği ülkelerine yüz milyar doları aşkın ihracat yapıyor.
Dolayısıyla bu karar Türkiye ihracatçısını, ihracatçısının rekabet gücünü tehdit ediyor. Bundan dolayı ülkemiz büyük sanayi kuruluşları, özellikle ihracat yapanlar karbon yönetimi yapmazlarsa A B pazarlarını kaybedeceklerini biliyorlar. Bu da içeride hükümete biz bu işe hazırız, sistem kurulsun baskısı oluşturuyor. Ayrıca bazı uluslararası finans kuruluşları, Dünya Bankası gibi, E B R D gibi, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası artık iklim dostu projelere fon sağlıyor. Türkiye yeşil tahvil, iklim finansmanı ve döngüsel ekonomi araçlarına da ulaşmak istiyor. İşte işin özü budur. Peki Türkiye ne yapmaya çalışıyor? Madem diyor Türkiye'de vergi koyulacak, o zaman bu vergiyi biz alalım. İçerideki işletmeler de karbonlarını azaltmaya başlasın. Bunun için E T S kurup karbon tahsisatlarını dağıtacağım diyor. Peki süreç nasıl işleyecek, ilerleyecek? İklim Değişikliği Başkanlığı, bu bakanlığın altında bir başkanlık, yıllık ulusal emisyon üst sınırını yani C A P'i belirleyecek. İşletmelere bu C A P içinde karbon tahsisatları verilecek. Bazısı ücretsiz verilecek, bazısı ihaleyle satılacak. Fazla emisyon yapan firmalar ya ceza ödeyecekler ya da karbon kredisi satın alacaklar. Tüm bu süreç izleme, raporlama, doğrulama sistemiyle denetlenecek. Tabii bu sistemin dayandığı karbon değerleme süreçleri şeffaflık ve denetim açısından ciddi soru işaretleri taşıyor. Peki ulusal emisyon üst sınırı yani C A P nasıl belirlenecek? Bunu İklim Değişikliği Başkanlığı Karbon Piyasası Kurulu ile birlikte ve uluslararası taahhütler çerçevesinde belirleyecek. Örneğin başkanlık ülke olarak bu yıl toplamda X miktar milyon ton karbon salabiliriz diyecek. Bu X rakamı ulusal emisyon üst sınırını yani C A P'i belirlemiş olacak. Sonra bu X sektörler ve tesisler arasında tahsisatlarla dağıtılacak. Peki bundan kimler nasıl etkileniyor? Nasıl etkilenecekler? Bundan en çok A B'ye ihraç yapan, ihracat yapan büyük sanayi kuruluşları etkileniyor. Çelik, çimento, alüminyum, gübre ve benzeri gibi sektörler. Ancak bu firmalara tahsisatlar ücretsiz verilecek. En azından geçiş sürecinde ücretsiz verileceği kanunda açıkça ifade edilmiş. Yani onlar karbon maliyetinin önemli bir kısmını devletten bedelsiz tahsisatlarla karşılayacaklar. Bu tahsisatlarını E T S içerisinde satarak Türk lirasına çevirecekler ama bunun maliyetleri zamanla daha düşük üreticilere, daha küçük üreticilere, iç piyasaya çalışan sanayiye ve dolaylı olarak halkın ödediği ürün fiyatlarına yansıyacak. Yani A B'ye ihracat yapan büyük sanayiciler kazanırken maliyetin önemli bir kısmını ülke içerisindeki tüm üreticilere ve tüketicilere yansıtılacak. Aynı zamanda sonuçta Türk lirası miktarı piyasadan çekilmiş olacak. T L azalacak. Peki bunun finans piyasasına etkisi ne olur? T L likiditesi azalır, yani kredi hacmi daralır. Bankalar zaten sıkılaştırma altında, kredi musluklarını daha da kısmak zorunda kalırlar. Kredi pahalanır, yani faizler daha da yükselir ve reel sektör sıkışır. Dönemsel deflasyonist bir baskı yaratır. Bütün bunları mevcut ekonomi politik ile birlikte düşündüğümüzde aslında dış rantiyecilere servet transferimiz daha da hızlanır.
Peki bütün bu yapılanlar A B'ye ihracat sorunumuzu çözecek mi? Hayır. Orada da şöyle bir problem olacak. Türkiye'deki bir ürünün karbon fiyatı ile mesela Almanya'daki aynı ürünün karbon fiyatı farklı olacak. Aynı ürün, aynı emisyon, aynı standartlar ama iki farklı ülke, iki farklı karbon fiyatı. Peki nasıl bu durumda adil ticaret yapılabilecek? Karbon fiyat denkliği nasıl sağlanacak? Almanya Avrupa Birliği E T S'sine dahil ve karbon fiyatı şu sıralarda ton karbon başına yüz euro civarında. Türkiye kendi E T S'sini kuruyor ve ilk tahsisatlar ücretsiz olacak. Sonra yavaş yavaş fiyat artacak ancak başlangıç fiyatları belki bin lira civarında olacak. Bu durumda Türkiye'de bir ton karbon yaklaşık otuz euro olacak. Almanya'da ise yüz euro. Arada yüzde iki yüzden fazla fark var. Bu fark nasıl dengeye getirilecek peki? A B diyor ki karbon fiyatın, senin karbon fiyatın benim seviyemin altında ise aradaki farkı bana sınırda ödersin. Yani Türkiye'deki çelik üreticisi otuz euro ödediyse A B'de bu yüz euro ise sınırda yetmiş euro fark alacak A B. Bu denklik sınırda karbon düzenleme mekanizması ile konsolide edilecek. Kısacası bu sistemi kursak bile A B yine bizden para alacak. Bir de şöyle bir şey kurgulanmış. Eğer Türkiye düşük karbon maliyetiyle fazladan salınım yaparsa, fazladan azaltım yaparsa bu azaltımı karbon kredisi olarak yüksek fiyatlı ülkelere satabilir. Örneğin Türkiye'de bir ton karbon azaltımı otuz euroya mal oldu. Almanya'da bu yüz euro. Alman firması gelip Türkiye'den sertifika satın alacak. Deniliyor ki bu da düşük maliyetli ülkeler için bir ekonomik fırsat doğuruyor. İyi de daha fazla azaltım yapmak ne demek Allah aşkına? Türkiye'de üreticiyi adeta ezmek demektir. Üreticiyi bitirmek demektir. Tüketiciye çok yüksek maliyetler yüklemek demektir. Bu karbon eşitsizliği nasıl giderilecek? Kanunda bunlardan bahsedilmiyor. Bunlar konuşulmuyor. Bunlar için yasal hiçbir güvence mekanizması yok. Gelişmiş ülkeler tarihsel olarak dünyayı kirletti, zenginleşti. Gelişmekte olan ülkeler ise kalkınmanın henüz başında. Eğer aynı karbon fiyatı zorunlu tutulursa bu aslında adalet değil, yapısal baskı oluşturur. Neticede Türkiye gibi ülkeler ne kadar sistem kurarsa kursun hiçbir zaman Almanya kadar pahalı karbon fiyatını kaldıramaz. Bu durumda karbon politikaları bir kalkınma engeli, dışsal bir baskı aracına dönüşür, bir sömürü aracına dönüşür. Neticede Türkiye'nin maliyetlerini artırır, ihracat kaybına yol açar, yatırım yavaşlaması doğurur ve sanayileşme durur, tüketici fiyatlarına maliyet artışı olarak yansır ve sosyal baskı oluşturur. Dışa bağımlı yeşil teknolojiye geçiş çalışmalarını başlatır, tamam, ama bu da yeni dış borç yükleri oluşturur. Kısacası getirilmek istenen bu sistem iklim gerekçesiyle yeni bir merkez çevre yapısı oluşturuyor. Batı yeşil düzen kuruyor, gelişen ülkeler bizim gibi o düzene tabi olmak zorunda bırakılıyor. Batı Avrupa merkez, bizler ise çevre olarak kurgulanıyoruz. Son ama belki de en önemli bir konu da halktan gelen tepkiler. Ülkemizde çok büyük bir halk tepkisi var. Bu kanun özgürlüklerimizi kısıtlayacak, bizi köleleştirecek diye itirazlar var. Halk ve uzmanlar bu itirazlarında haklı mıdırlar? Bir de ona bakalım. Evet, iklim değişikliği bahanesiyle önümüze konulan yeni sistemler aslında yapısal ve yönetsel bir dönüşümü hedefliyor.
Bugünden kolaylıkla öngörebileceğimiz bir tehlike karbon endeksi tehlikesidir. Bunun altını çizmek istiyorum. Karbon endeksi tehlikesi. İklim kanunu ile kurulan bu sistem, getirilmeye çalışan bu sistem bir karbon indeksi alt sistemini rahatlıkla oluşturabilir. Bu idarenin alacağı basit bir karar ile yapılabilir bir mekanizmadır. Sizin günlük yaşamınızda yaptığınız her tercihi, arabaya binmenizi, alışverişinizi, elektrik kullanımınızı, seyahatlerinizi ve benzeri gibi tüm tercihlerinizi karbon sayısına çeviren bir sistem oluşturulabilir bununla. Bu sayı dijital kimliğinize eklemlenebilir. Ardından şunlar rahatlıkla olabilir. Belirli karbon sınırını aşarsanız mesela ek vergi ödersiniz. Sınırı aşarsanız bilet alamazsınız. Herhangi bir bilet alamazsınız. Krediniz, yardımlarınız, harcamalarınız, hesaplarınız, fırsatlarınız kısıtlanabilir. Yani karbon bahanesiyle özgürlükleriniz ölçülmeye ve puanlanmaya başlanır. Böyle bir sistem nasıl kurulabilir? Nasıl kurabilirler? Emisyon ticaret sistemi E T S ile şirketlere karbon tahsisatı veriliyor. Karbon sınırlamaları veriliyor. Sonra bu mekanizma bireylere indirgenir. Halihazırda binalara, Avrupa'da binalara kadar indirgeniyor. Bir sonraki adımı bireylere indirgenir. Karbon bir nevi para gibi olur. Karbon limitleri hak gibi tanımlanır dijital kimliğinize ve siz artık bir vatandaş değil, karbon skoru olan bir tüketiciye dönüştürülürsünüz. Bu yapı blok zinciri, yapay zeka, dijital kimlik ve sosyal mühendislik teknolojileriyle birleşince artık geri dönüşü çok zor bir gözetim sistemi doğar. Bu dijital kölelik sistemi oluşturulmuş olur. Evet, karbon önemlidir ama ondan daha önemli olan insanın onuru, özgürlüğü ve iradesidir. Bu sistemler oluşturulmadan önce insanların onuru, özgürlüğü ve iradeleri anayasal güvence altına alınmalıydı. Her kanun çıktığında da bu tür kanunlar bu güvence kanunun sonunda hatırlatılarak tekit edilmeliydi. Bugün bu tehlikelere itiraz etmeyenler yarın en doğal haklarını kullanmak için izin istemek zorunda kalırlar. Neticede evet, halkın itiraz etmesi ve uyanık olması, direnmesi gayet yerinde ve olması gereken bir tepkidir. İdare tarafından karşılık bulması gerekir.